Arkadaşlar merhaba. Bugünkü e, konumuzu e, alçak ve yüksek basınç balıklara etkisini e, inceleyeceğiz. Şimdi e, barometrik pressure uygulaması var. E, birçok balıkçı arkadaşımızın da kullandığı. E, çok etkin bir uygulama, doğru bir uygulama. Hem e, uygulaması var hem de internet e, tarayıcınızdan yazdığınız zaman şu barometric pressure'ı e, bu site açılıyor. Burada bize ne vaat ediyor? E, basıncı, bölgenizdeki basıncı gösteriyor. Mesela şu an bin on sekiz milibar basıncı varmış. Ondan sonra e, bize ne yapıyor? yedi gün ilerisini gösteriyor basıncın durumunu. Mesela on sekiz Aralık, yirmi yirmi iki Aralık, yedi gün sonra ne olacağını gösteriyor hava basıncını. Ondan sonra bir de yedi gün gerisini gösteriyor. on Aralık, on altı on Aralık arası. Bir de genel on dört günlük bir grafik var. Şimdi bizim kıyı avcılığında e, basınç neden önemli? Basıncın etkisi nasıl? Şimdi açalım mesela yedi günlük açtık. Önümüzde ne var? Durum şu an bin on sekizlerde. Ee, yani bin on üç normal basınç. İşte yükselmeye başlamış. Yüksek basınca bin yirmi beş, bin yirmi altılara gidiyor. Şimdi Perşembe günü, Cuma günü çok yüksek basınç. Yani yüksek basınç olduğu zaman ne olur? Hava durulur. Deniz cam gibi olur. Ondan sonra sakin, güneşli, tertemiz cam gibi bir hava. Bu şartlarda gittiğiniz zaman doğal olarak zaten e, genelde hani o günlere de denk getiriyoruz. Balık alamıyoruz doğal olarak. Ben geçen gittiğim nedenlerinden biri, alamadığımın sebeplerinden biri buydu. Yüksek basınçla gittim. Ee, ondan sonra gel git zamanı ayarlayamadım. Ondan dolayı balığı alamadık. Şimdi e, bin on sekizden bin yirmi altıya çıktığı zaman, hatta bin on altı olması lazım. bin on altıdan dip bin on altı değil mi? Bakalım hemen geçmişe. Aynen bin on altıdan şurası bin on altıdan bin yirmi altıya çıkıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? bin on altı milibardan bin yirmi altı milibara basınç çıkarsa kıyılardan su on santim çekilir. Bu da çok büyük bir kütledir. Yani kayalıklar açığa çıkar. Bununla birlikte zaten balık da derinlere kaçar. Yani şeye girmeyeceğim. İşte balığın kesesi şişiyor. İşte gazların suda çözünmesi. Ondan sonra işte balığın kesesi şişiyor, midesine baskı yapıyor, balık çekiliyor. Ondan sonra e, şey e, hava kesesi küçülüyor, balık mallaşıyor falan fişman olaylara girmeyeceğim. Esas, yani bunu sade anlatmak lazım. Esas nasıl etkisi var? Yani e, nasıl verim arttırabiliriz? Şimdi bin yirmi altıda Perşembe Cuma, önümüzdeki Perşembe Cuma bin yirmi altı milibarda basınç. Yani deniz durgun, su çekilmiş. Ondan sonra balık olur mu? Tek tek olur. İlla ki balık yemlenecek. Ee, yani derin su balıklarına ziyade kıyıdaki balıklar da çabuk adapte oluyorlar. Yani illaki beslenecekler. Ama isteksiz. Ondan sonra düşmeye başlayacak. bin on altıya düşecek pazar günü. İyi, pazar günü gidelim. bin on altıya düşecekmiş. Pazar günü gidelim. Gene verim düşecek. Niye? Şimdi bin yirmi altıdan bin on altıya düşerken deniz on santim yükselecek. Yani kıyıya o açığa çıkmış kayalıklar geri kapanacak. Yani besin maddesi oradaki işte yüzeye çıkmış kurttu, yengeçti falan şu an balık bunu avlamaya gelecek. Ama sen bu işin sonunda bin on altıda gidersen bu iş olmaz. O yüzden bu bin yirmi altıdan bin on altıya giderken ne olacak? Kıyıya su basacak değil mi? Bir akıntı oluşacak sürekli. Ee, on santim sonuçta su yükselecek. Bu akıntıyı takip etmen lazım. Balık ne yapar biliyor musun? Aça, o e, kayalık midye tarlası, ondan sonra işte yosunluk alan, bunu beslenmeye gelen balık ö-, yemi önce kapmak isteyecek. O yüzden sen sonunda gidersen bir şey yaramaz. Yani balık o zaman kendini doyurmuş olur. Yani bir şey gene tutarsın ama verim düşük olur. Bundan dolayı ne yapacaksın? Şöyle bin yirmi altıdan hani düşmeye başlıyor. Yavaş yavaş su dolmaya başlıyor. yirmilere düştü. beş santim ne güzel yükseldi. Tamam. O zaman ne zaman? Cuma akşamı başlayacak av. Ee, Cuma akşamı e, başladı. Verim biraz düşük. Ama şeye girmeye başladı yani. Balık geliyor. Yemi kapacak. Ee, bir beslenme çılgınlığı oluşmaya başladı. Cumartesi günü keza öyle. Sabah suyu. Ondan sonra e, öğlen suyu, akşam suyu. Ondan sonra geliyor e, gece suyunu da yaptın. Pazar günü ondan sonra en dibi yapıyor. Pazar günü ne yapar? Ha, pazar günü de e, sabah suyu çok güzel olur. Ondan sonra verim düşer. Olur mu? Olur. Niye verim düşer? Abi Atalan Üsküdar'a geçmiş. Balıklar artık karnını doyurdu. Zaten bak dikkat edersen bin on sekiz, bin on altı, bin on sekiz. Hani böyle artık stabil gidiyor yatayda. Bundan dolayı e, Verim o noktada düşüyor. <clears throat> Ama bu, bu noktalar, yani şu nokta gene güzel balık için. Yani ne yapar? İşte cuma gecesi avına gittik, cumartesi yaptık, pazar günü yaptık. Şöyle gittik düşüşlerde, e, perşembe günü bu hafta hani o aralığı değerlendirdik. Ama bu şu noktadan, şu dipten şu noktaya giderken verim her zaman düşecek. E şimdi <clears throat> mesela diyor ki abi diyor bin yirmide gittik. Güzeldi. Alamadık. Ondan sonra neden? Şimdi hangi bin yirmi? Bak bu şurada bin on sekizden bin on altıdan geliyordu. Hadi bin yirmi ikiye geldi. Abi burada verim alamazsın. Ama şu bin yirmi ikide verim alırsın işte. Düşerken akıntının kıyıya basmasıyla her zaman e, avcılık daha iyi oluyor. Bu konulara dikkat etmek lazım. Ben genelde bunu akıntı e, olarak yorumluyorum. Yani balık kesesi indi, kesesi şişti, acıktı, işte şey yaptı değil. Akıntı, ya genelde avcılıkta akıntıyı takip etmek lazım. Akıntı önemli. Aynı mesela ne? Kanal girişleri, çıkışları, su girerken işte diyor, su çıkarken levrek o karşısında bekliyor falan. Gene akıntıyı bekliyor. Ne olacak işte yağmur yağıyor, ondan sonra levrek olur diyoruz. Niye? Ee, dağdan, bayırdan, tarladan, nehire gelen, yağmurla gelen besinler denize geliyor. Levrek keyfine gelmiyor. Hani bunlara dikkat etmek lazım. Akıntı önemli. Ee, <clears throat> bu şekilde düşünmenizde fayda var. Geçmiş döneme de böyle bir göz gezdirelim. <clears throat> Mesela ne olmuş? Şurada bin on üç alçak basıncın etkisinde. Ondan sonra e, ben mesela şu evrede e, bin on üç şu evrelerde avlanırım. Şuralarda da avlanırım mesela. Ondan sonra bırakırım. Yükseliyor çünkü artık. Yani balık e, ortama uyum sağlamaya, ya basınca uyum, yüksek basınca uyum sağlamaya çalışacak. Ona göre derinliğini ayarlayacak. Ondan sonra mesela geldi bin yirmi birden neye düşecek? bin on altıya düşecek. Ha derim tamam. Bak bin yirmi birden bin on altıya burada düşecek. Güzel. E kaç? beş santim kıyıya bir su basması var. Ha, o zaman şuralarda denerim. <clears throat> Yani e, nasip sonuçta ama denerim. Hani daha mantıklı. Çünkü e, açıktaki su kıyıya gelecek. E, bu şekilde değerlendirmenizde fayda var. Bu uygulamanı da kullanın bu şekilde. Yani mutlu, yedi gün ilerisini gönder, göstermesi de bizim için bir avantaj. Bundan dolayı bu uygulamayı da <clears throat> kullanmanızda fayda var. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa zaten gene cevaplarız. E, kolay gelsin, iyi akşamlar, rast gelsin.